Merhaba, sitenizde kayıtlı olan üyeleri görmek ve onlar üzerinden işlem yapmak için Üyeler Bayiler sekmesi altında bulunan üye yönetimi sayfasına giriş yapmanız gerekmektedir. Açılan ekranda sitenize üye olmuş kişileri, sosyal medya hesaplarıyla giriş yapmış üyelerinizi veya pazar yerinden aktarılan siparişlerle oluşturulan üyelerinizi görüntüleyebilirsiniz. Açılan ilk sayfada son on üyeniz görüntülenecektir. Sağ üst kısımda bulunan listelenecek üye sayınızı değiştirebilir, sayfalar arası geçiş yapabilir veya filtreleme alanından belirli statülere göre filtreleme sağlayabilirsiniz. Üyelerin listelendiği alanda üye I D'lerinizi, isim soyisimlerini, üyelik tarihlerini, üyelik tipini, son giriş tarihini, toplam üye girişlerini, para puan sistemi üzerinden kazanmış oldukları para puan bilgisini, e-posta veya S M S izin durumlarını kontrol edebilirsiniz. Eylemler sekmesinde bulunan yeşil göz ikonunu kırmızı yaparak üyenizi pasife alabilir ve yeşil hale getirerek üyeliği aktif edebilirsiniz. Üyenin sepetini temizleyebilir, üyenin sitenizde yapmış olduğu tüm işlem detaylarını görüntüleyebilir, üyenin sahip olduğu kampanyaları görüntüleyebilir ve kampanyaya dahil edebilir, üyenin bilgilerini düzenleyebilirsiniz. Sil butonu ile sonlandırabilirsiniz. Üye yönetimi sayfasında bulunan işlemler sekmesi altından yeni bir üye ekleyebilir, mevcut üyelerinizi Excel'e aktarabilir, mevcut üyelerinizi Excel'e şifreli aktarabilir ya da farklı bir altyapıdan ya da dışarıdan edindiğiniz üye bilgilerinizi içeri aktarabilirsiniz. Seçili üyelere şifre sıfırlama maili gönder diyerek Ticimax panelinden şifremi unuttum maili almalarını sağlayabilirsiniz. Bir üyenin eylemler sekmesi alanında bulunan düzenleme ekranına girdiğimizde açılan ekranda birçok düzenlenebilir alan görüntüleyeceksiniz. Bu alanda üyeye dair tüm bilgileri revize etmeniz mümkündür. İsim, soyisim, e-posta adresi, şifre gibi standart alanları düzenleyebilir, üyeliğe giriş yapılabilecek bir I P kısıtlaması koyabilir, kapıda ödeme, havale gibi ödeme yöntemlerini yasaklayabilir, hatta bu üyelikten sipariş oluşturulmamasını sağlayabilirsiniz. İşlemlerin ardından kaydet butonu ile yaptığınız değişiklikleri sisteme kaydedebilirsiniz.